Arkadaşlar şu anda gördüğünüz araç beni sabahtan beri sıkıştırıyor. Şimdi onun amına koyacağım. Yani kaza yaptırıyor bana ya. Sabahtan beri bir önüme kırıyor, bir arkama kırıyor. Şimdi basıp gitti. Yani ben şimdi yemedim mi? Yani böyle terbiyesizlikten trafikte tıkanıyor yani. Ben anlamıyorum abi. Arabanın önü gitti ya. Durup kaçıyorlar kardeşim. Efendi gibi yoldan gideyim ya. Ama ben acımayacağım. Bu arada arkadaşı da arkadan geliyor. Şu arkadaşı geliyor arkadan. İkisi de arkadaşı kendine. Onlara da yol vermeyeceğim. Önde şu kendisi şu an. Evet. Şimdi yerim sana amına koyduğum çocuğu. Kaza yaptırırım sana. Bilmiyorum ki. Arabayı şuraya park edecektim ama amına koyayım. Fren yaparsa böyle ananı sikerim. Böyle ananı sikerim. Ne itiyordu? He? Arabada mı yani? Müsait değilim bak. Yolcu var. Sikerler ha. Sen de benimle geleceksin oraya kadar. Ya. Bak beni itiyor arkadaşım. Sen kimsin otobüs itiyorsun ya? Bıraktı. Bak ben iti. Amına koydumun çocuğuna bak. Amına koydumun çocuğuna. Amına koydumun çocuğuna bak. Bak sana çok sinirlendim. Sen de dur. Amına koydum. Çocuğuna bak. Gel. Amına koydumun çocuğuna. Gel. Amına koydumun çocuğuna. Gel. Dur lan dur, yeşil olur. Bak radarın önüne çarpıyorum sen. Amına koydum çocuğu. Amına koydumun çocuğu. Dur geçeyim.